Arkadaşlar herkese merhabalar. Mutfaktan Tarifler sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere islim kebabı tarifi vereceğim. Şimdi patlıcanlarımızı dilimliyoruz. Ve acısının çıkması için tuzlu suda biraz bekletiyoruz. Kabımıza kıymamızı aldık. Bir yumurta, bir soğan rendesi, bir çay bardağı kadar ekmek içi, iki üç diş sarımsak rendesi, tuz ve baharatlarımızı ekliyoruz ve yoğuruyoruz. Kıymamıza ceviz büyüklüğünde şekiller verelim. Ve bu sırada patlıcanlarımızı arkalı önlü yağlayalım. Fırında kızartalım. Bu şekilde hafif oluyor. Ben daha önce yağda kızartarak yapıyordum. Böyle yaptım, daha çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Patlıcanları fırına verdik. Köftelerimizi ocağın üstüne aldık. Şöyle bir çevirelim. Renkleri dönsün. Evet, patlıcanlarımız fırından çıktılar. Gayet güzel kızarmışlar ve çok hafif oluyor böyle. Patlıcanlarımızı ve köfteleri birleştirelim. Üzerine domates ve biber koyuyorum. Evet, hepsini yaptıktan sonra artık sosunu yapalım. Bir yemek kaşığı salça, iki iki buçuk su bardağı kadar su koyuyorum ve göz kararı tuz ekliyorum. Salçayı açalım ve yemeğimizin üzerine dökelim ve fırına verelim. Herkese afiyet olsun.